Sanki damarlarından buz akıyor. Doğru zamanda doğru yerde sahneye çıkıyor. Bir insanın bir insana duyduğu şu sevgiye bakın. Şimdi mikrofon Noa Lang'da. Biraz sesi açın. Aynı zamanda bir rapçi, mahlası Noano. Birkaç hafta önce Napoli'nin yedek silahıydı Noa Lang. Okan Buruk'un Juventus maçından sonra dediği gibi uzun süredir takip ettiği bir oyuncuydu. Yağız Sabuncuoğlu söylemişti, tam aldın aldın bir imzaydı.
Aldın aldın yazıyor böyle. <laughs>
Devre arasında imzayı atar atmaz adına on bire yazdırdı. Barış daha etkili olduğu sağ kanada kaydı. Juventus'a karşı beraberliği getirdi, maçı koparan dört iki golünü attı. Elini kalbine götürüp Metin Oktay selam yaptı. İstanbul'da Juventus gören bir başka Hollandalı'nın mirasını yaşattı. Hep yorumcular onun yakıtının sevgi olduğunu anlatmıştı. O da maçtan sonra takdir edilmeye ihtiyaç duyan bir oyuncuyum. Kulübün ve hocanın sevgisini hissediyorum. Bu en iyi maçım bile değildi açıklaması yaptı. Maçtan önce bir arkadaşının kendisine iki gol atacaksın mesajına inşallah kanka yazdığı görseli yayınladı. Barış'la iki kanadı yıpratan oyunu ve mim haline gelen Spider-Man'ler birbirini gösteriyor sevincini yine kutladı. Henüz yirmi altı yaşında. Satın alma opsiyonu otuz milyon euro. Hayali Hollanda ile Dünya Kupası.